Merhaba değerli izleyiciler. Manisa'nın lezzetlerinde bugün dünyada ilk defa paranın basıldığı Salihli ilçemizin Şirin Mahallesi Kemer'deyiz. Kemer Mahallesi'nin yaklaşık nüfusu yedi yüz kişi. Geçim kaynağı tütün, zeytin, üzüm ve hayvancılık. Kemer Mahallesi'nin tarihi, doğa ve kültürel güzellikleri harika. Özellikle tarihi yapısını korumuş, tarihi ev mimarisini korumuş çok güzel evleri var. Çaylarınız, kahveleriniz hazırsa hep birlikte Kemer Mahallemizi gezelim.
Ateş attım samana, bak dumana dumana.
Senin zalim ananı ben getirdim imana. Gımıldan gımıldan gımıldanıver, ah şöyle nazlım.
Manisa'nın lezzetlerinde Kemer Mahallesi'nin ünlü oğlak güvecinin tarifini almak üzere Atike, Atike teyzemin evine geldik. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk.
Çok şükür. Sizler nasılsınız?
İyiyim ben de, sağ olun. Merhabalar Faruk Bey.
Merhabalar, ben de Atika Hanım'ın beyiyim.
Ne güzel. Şimdi siz birlikte oğlak güvecini tarif edeceksiniz bize.
Evet, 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 evet.
Bu arada tabii yapılışını görelim istedik ama herhalde fırın da yandığı için siz hazırlamışsınız.
Tabii olmadı. Evet.
O zaman Faruk Bey siz bize anlatır mısınız tek tek Faruk amca?
Şimdi ablacığım bu, buna e, kebap derler ve altına patates konmuş. Bu sade de olabilir. Ondan sonra şunun da altına bak e, pirinç konmuş. Bu da kebaptır. Üzerine de soğan konmuşlar, e, koku yapsın biraz şeklinde. Bunlar da aynı patatesli. Bunlar da e, evet, bu da pirinçli.
Bunda da pirinç var herhalde.
Şuna gelince bu domatlı.
Domat.
Domatesli. Evet.
Domates niye?
Evet.
Domatesli.
Domatesli.
Daha domates lezzeti olsun.
Ha, domates.
Evet, bu da domata, bu da domata, domatlı.
Ha, öyle.
O asma yaprağı neden?
Öbürü de onu yanmasın diye konmuştur onun üzerine fırında.
Hani farklı bir lezzet de verir ya belki.
Evet, yok. Yanmasın şeklinde. E işte bunlar da yine kebap ve üzerine yine soğan doğranmış, altına patates konmuş. Bu da oğlan kafası.
Bu da kafası. Tabii bunu da çok sevenler var değil mi?
Evet. Bak, kelle deriz, kafası.
Kelleyi de fırında yapıyorsunuz.
Evet, bu da kelle denir.
Tamam.
Bu da pirinç olmuş. O da işte hep aynısı. Üç çeşit burada şey var şimdi şu anda.
Çok güzel hazırlamışsınız. Teşekkür ederiz. Şimdi fırına da verelim. Taş fırına.
Tabii hemen versek iyi olur. Bak tamam mıyız?
Ne kadar sürede pişiyor fırında?
Bu en aşağı iki buçuk üç saat ama dört saat beş saat beklemesi gerekiyor. İki buçuk saatte pişiyor.
İki buçuk saatte pişiyor.
Havasını aldırmayacaksın. Buranın duman çıkartmayacaksın önünden sıvadığın zaman. Duman çıkarsa yanar.
Kendi yağıyla, kendi suyuyla pişiyor.
Kent, evet, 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 evet.
Tamam, verelim fırına.
Tamam.
Kurdular düğün taşını, kaynadırlar amanın imanım, acanım keşke kaşını. Kaynadırlar amanın imanım, acanım keşke aşını.
Şimdi Kemer Mahallesi'nde taş fırın ev ekmeği tarifini almak için buradayız. Merhabalar teyzem, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Çok güzel mahalleniz.
Evet.
Ama siz acele etmişsiniz. Biz ev ekmeğinin tarifini alalım diye geldik. Siz yoğurmuşsunuz.
Siz yesin diye.
Yani evet.
Siz yesin diye acele ettik.
<laughs> Sağ olasın. Nasıl yapıyorsunuz, en azından tarifini alalım.
Mayamızı üretiyoruz. Ondan sonra un.
Maya eski ekmeğin mayası mı?
Evet, ekşi.
Önceki yaptığınız ekmeğin mayası.
Evet, evet. Yıllarca bu ekşi mayayı kullanıyoruz. Ondan sonra un koyuyoruz, su koyuyoruz, yoğuruyoruz.
Hı hı. Unu da göz kararıyla mı koyuyorsunuz?
Ayarlı.
Evet, ne kadar ya- ekmek yaptıysa koyayım.
Ne kadar istiyorsan.
Hı hı. Tamam, tamam.
Ne, koy. Ne kadar istiyorsan onu yumuruyor.
Yani başka bir şey yok. Maya,
Başka yok.
Tuz.
un, tuz, su.
Maya, tuz, evet, un.
Yoğuruyorsunuz.
Yumuruyor. Bunu yazıyoruz böyle minetlere.
Hı hı.
Ondan sonra evet, ondan sonra şeyi yapıyoruz.
Oradan bir tane alalım mı?
E, Hamura geliyor. Fırını yakıyoruz. Fırına bırakıyoruz. Fırında piştiği zaman bir saatte pişiyor. Bir saat sonra çıkartıyoruz.
Hı hı. Sonra o koyduğumuz kapları verir misiniz? Onu da gösterelim.
Bunları mı?
Ha, uzun o değil mi? Fırına siz uzun
Evet, uzun.
Evet, evet.
Tek tek değil, uzun uzun.
kaplarda. Kaç tane alıyor o? Uzun.
Sekizli oluyor.
O uzunu getirir misiniz bir gösterelim.
Hı hı.
Bunu alayım ben.
O fırın küreği gibi herhalde değil mi?
Şuraya, bak şuraya da koyabilirsin.
Ona miniyet deriz biz.
Koyalım. Ne deniyor?
Buna minet derler.
Minnet. Ha, ha, minnet.
Miniyet. Evet.
Evet.
Hmm.
İşte
Sonra bu şekilde
Ama hamur tahtası da
bizim köy ekmeğimiz böyle
hamur
diyebilirsin yani.
oluyor.
tahtası, mis gibi ev ekmeği fırına koymak üzere hazır.
Evet, evet, hamur tahtası diye.
Ayşem geliyor Ayşem, ekinler arasında. Ayşem geliyor Ayşem, ekinler arasında. Bana mendil sallıyor güzelim, motor arabasında. Bana mendil sallıyor güzelim, motor arabasında.
Sevcan Hanım bize kabak sinkontasının tarifini verecek. Merhabalar Sevcan ablacığım.
Merhabalar, hoş geldiniz evimize, Kemer köyümüze.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Çok güzel köyünüz.
Beğendiniz mi köyümüzü?
Sağ ol, sağ ol.
İnşallah her zaman bekleriz sizlere.
İnşallah.
Kapımız açık.
Sağ olun. Şimdi nasıl yapıyorsunuz kabak sinkontasını?
İnşallah. Şimdi kabağımızı soyuyoruz, doğruyoruz. Doğrayalım karşıda.
Bu sizin kabak şey daha farklı. Hem kalın hem koyu.
Tabii, tabii.
Biz Girit kabağı diyoruz bunlara. Koyu renk olanlara.
Bu kabak, biz siyah kabak, kara kabak deriz. Bunu soyuyoruz şimdi.
Buranın yerli kabağı.
Yerli kabağımız bu. Bu kabağımızı soyuyoruz. Ondan sonra kabağımızı doğruyoruz.
Şimdi şöyle. Ben mesela evde bıçakla yaparım kabuklarını alırım. Siz böyle salatalık gibi soyuyorsunuz.
Heh, biz böyle soyarız.
Hı hı. Domates, kuru soğan ve biber koyuyorsunuz.
Biber koyuyoruz.
Siz bize hazırlamışsınız zaten.
Hazırladık.
Peki korukta mı?
Koruk atıyoruz. Ekşi, ekşi olsun, azıcık mayhoş olsun diye koruk atarız üstüne.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra kavururuz. Ondan sonra fırınımıza veririz.
Siz hep burada taş fırında pişiriyorsunuz yemekleri.
Tabii hep taş fırında pişiririz.
Ağır ateşte.
Heh, ağır ateşte.
Fırında daha güzel oluyor ağır ateşte pişen yemekler.
Tabii, tabii, tabii.
Görüntümüz de burada.
Ateş attım samana, bak dumana dumana. Senin zalim ananı ben getirdim imana. Kımıldan kımıl.
Kemer Mahallesi'nde Pembe Hanım bize höşmerim tarifi verecek.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
<laughs> Bizim kanal, iyiyim, sen nasılsın?
Nasılsın? İyiyim ben de. Ne güzel adın varmış senin teyzem.
Beğendiniz köyümüzü. Aynen. <laughs> Şimdi höşmere başlıyoruz.
Tamam.
Mesela şimdi bu, şunu alıyoruz.
Keçi peyniri mi önce?
Peyniri ne? Keçi peyniri.
Evet. Evet, keçi peyniri.
Bunu bir, evet bunu böyle kırıklıyoruz. Mesela şimdi böyle kırıklıyoruz. Şöyle.
Hiç yağ koymuyoruz.
Yok, koymuyoruz. Bunu yapıyoruz. Şimdi bunu tahta kaşıkla.
Peynirin kendi yağıyla oluyor o zaman.
Evet, evet.
Evet.
Kendi yağını oluyor. Tahta kaşığından bunu karıştırıyoruz. Böyle eze eze.
Eriyor zaten.
Evet, eze eze böyle karıştırıyoruz bunu. Onu karıştırdıktan sonra içine un katıyoruz. Onun undan da böyle karıştırıyoruz. Bayağı bir saat falan sürüyor bu.
Unumuzu katıyor.
Karıştıra karıştıra. Böyle.
Şey ölçüsü var mı? Belli bir ölçüsü.
Kat kat. Yok, ölçüsü yok. Ayarını su aldığınca, alınca kadar.
Hı, siz göz kararıyla yapıyorsunuz ama hani izleyiciler nasıl yapsın mesela?
Şevket sen yap. Evet, aynen. Yani işte böyle yapıyorlar. Göz kararınca.
Kavuruyoruz.
Evet, onu kattıktan sonra şey yapıyorsun. Şekerini koyuyorsun.
Şekerini? Şekerini en son koyuyorsun.
Evet, şekerini koyduktan sonra sapsarı sararır.
Hı hı.
Kıvamına gelir. Ondan sonra tabakları çek, yemeye başla.
Koyulaşıyor hem.
Evet, koyulaşıyor. İşte böyle oluyor. Başka bunun şeyi sıkıntısı yok.
Sen nasılsın Şefika Hanım?
İyiyim, sağ olun. Höşmerimi şu an yapıyoruz.
Hı hı. Kendiniz yapıyorsunuz değil mi peyniri?
Evet evet, kendimiz keçi peyniri.
Peyniri nasıl yapıyorsunuz?
Sütten yapılıyor.
Hı.
Maya kullanılıyor.
Bir de mayası oluyor herhalde değil mi keçi peynirin?
Evet, maya kullanılıyor. Keçi peyniri burada genelde meşhur.
Geceden yapıyorsunuz, ertesi güne hazır oluyor.
Yok, geceden değil, sabah sütü, sütü sağıp geldikten sonra, evet.
Hemen. Bu taze peynir yani.
Mesela şimdi sağlıp geldiği zaman, ılık oldu, olduğu zaman kaynat, ılıtmaya gerek yok. Hemen sıcağından atıyorsun. Eğer soğuk olursa biraz ılıtıyorsun. Ondan sonra mayasını koyuyorsun. Ondan sonra bir saat sonra o tutar. Onu karıştırırsın, bir sularıyor. Sulattıktan sonra keseye koyuyoruz.
Hı hı.
Keseye koyduğumuz halde ondan sonra böyle oluyor. Taştan bastırıyoruz.
Ne güzel. Her şey organik Kemer Mahallesi'nde.
Yani aynen. Aynen.
Elinize sağlık. Sağ olun.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Kemer Mahallesi'ne özel Arap çorbasını Sevcan Hanım'dan alacağız tarifini. Merhabalar. Buyurun.
Merhabalar. Hoş.
Nasıl yapıyoruz Sevcan Hanım?
Şimdi Arap çorbasını eti kaynatıyoruz. Tavuk etini.
Hı.
Tavuğun suyundan çorba yapıyoruz.
Tamam.
Hı.
Yağını koyduk.
Suyun, ha, yağını koyduk. Suyunu koyacağız şimdi. Tavuğun suyunu koyacağız. Ondan sonra acıma ununu, etinden ununu çırpacağız. Unu koyacağız. Onu şey deriz, bulambaç ederiz, öyle olur mu? Bismillah.
Ununu
Kavurmuyor mu?
Ben ayrı yerde mesela tavuk suyuyla, unla bir de yumurtayla yapıyorum. Bu sizinki farklı.
Bak etini koyduk. Heh.
Ha, o bulamacın içinde ne var?
Şimdi bulambaç. Un. O sade un bu.
Sadece un, su.
Sade un, su.
Kavur, kavursa da olur gene.
Ben de işte terbiye hani yumurta, yoğurt ve tavuk suyunu karıştırıyorum.
Bu da unumuz. Etimizi koyduk.
Bu da nohudumuz.
Nohut koymayayım ya.
Ha, bu çorbanın özelliği nohut o zaman. Normal tavuk suyundan özel.
Nohut koymayayım, koymayayım. Nohut koymayayım.
Nohut mu?
Aa.
Haşlanmış nohut.
Bir de acı biber koyuyoruz biz buna.
Pul biber mi?
Pul biber. Acı biberimiz vardı benim orada, getir.
Ya da yerken atarlar üstüne.
Yok.
Şeyde orada varlıkta.
Küçük küçük doğrayıp da atarız taze şeylerden, biberlerden kurumuş küçük küçük doğra atarız biz içine, değil mi?
Hmm. Acı oluyor ama. Acı sevmeyenler.
Acı, acı sevmeyen için tatlı yaparsın.
Tabii, tabii tatlı yapılıyor.
Evet.
Siz burada ne güzel hepiniz hep birlikte yemekleri yapıyorsunuz, değil mi?
Yapıyoruz. Yapıyoruz.
Birbirinize yardımlaşıyorsunuz. Bir evde ekmek yapıldı, bir evde çorba yapıldı.
Tabii, tabii.
Eşmerim karıldı.
Höşmerim karıldı.
Höşmerim karıldı.
Hep beraber afiyetle yiyemin.
Afiyet olsun. <laughs> Teşekkürler.
Vurdular düğün taşını.
Kemer Mahallesi'nin hamarat kadınlarıyla birlikteyiz. Kemer Mahallesi köy pazarında yaptıkları el işleri, kabak boyamalarıyla birlikte şimdi hep birlikte sohbet edelim. Leyla teyzem, nasılsın?
İyi hamdolsun. Siz ne yapıyorsunuz?
İyiyiz biz de, sağ olasın. Sen patik mi örüyorsun?
Ben pati görüyorum.
Patiğin dışında bir de şu sepeti ben merak ettim.
Sepete örüyor.
Bunu nasıl yapıyorsun?
Buna mı şey, bunu örüyorum. Şişe oturtturuyordum. Şişeye göre kesiyorsun.
Şişe bu plastik şişelerin altından herhalde.
Plastik, heh, plastik şişelerin altında.
İçine geç. Şurada açık olan vardı, bir gösterir misin?
İçine geçiriyor.
Neredeydi? Ha şurada.
Nerede o? Heh. Bu da açık işte. Bunun içine şey edeceksin. Şişeyi oturtacaksın böyle.
Hı.
Büyüğüne. Onu, ona göre kesiyorsun, iğneyle dikiyorum.
Ona göre kesiyorsun. Bu sepeti sizin köy pazarında satıyorsunuz.
Satıyorum.
Çok güzel olmuş. Ne kadar satıyorsun bunu köy pazarında?
Çiftine yirmi. Bir de büyüdü.
Hani izleyicilerimiz duysunlar, gelsinler almaya.
Ha, yirmi, yirmi, yirmi.
Patik, patiği ne kadar?
Patik de on.
Tek desen mi bu? Leylek herhalde. Leylek deseni.
Yelek, yelek. Yelek evet.
Leylek deseni. Şefika Hanım, köy pazarında başka neler yapılıyor?
Efendim. Gözlemecimiz var işte, gözleme. Bir de erişte dediğimiz şu hamur işi, onu, ondan satılıyor.
Hı hı, onu da soracağım şimdi. Kekik suyu da yapılıyor herhalde.
Ondan satılıyor. Kekik suyu, zerdali, kayısı dediğimiz o kurutmalıklar, kuru incir, aklıma gelenler.
Hmm.
Badem. Badem, ceviz, ceviz,
Gıda da var, el ürünleri de var,
Sebzeler de var.
sebzeler, evet, el, el ürünleri de var.
sebzeler de var. Hı hı. Firdevs Hanım, siz kabak boyama mı yapıyorsunuz?
Vallahi ben bunu çok seviyorum. El işlerini, değişik etkinlikleri seviyorum. Bu seneki hobim kabak boyama.
Ne kadar güzel.
Boyuyorum, boyuyorum. Hediye vermeyi seviyorum. Hediye olarak dağıtıyorum. Mutlu oluyor herkes.
Ne kadar güzel.
Ben de çok mutlu. Kafamı dağıtıyorum.
Hobilerle rahatlıyor insan ama.
Ben çok rahatlıyorum.
Herkesin,
Ben de isterim. Mesela müzik dinlesinler diyorum. Ruhunuzu dinlendirin. Ee, boyamalar yapın. Herkesin yapabileceği bir şey vardır. Yani ben bir şey yapamam diye bir şey yok.
değil mi?
Herkesin yani yeter ki istesin, en zor işleri bile yaparlar.
İsterse insan.
Ben seviyorum bu işi.
Sağ olun. Sağ olun. Şimdi <laughs> sağ olun.
Tavsiye ederim yani herkese.
Şu kekik suyunu nasıl yapıyorsun Leyla teyzem, anlat.
Kekik suyuna Haziran'da topluyorum.
Hı.
Bir seriyorsun, kurutuyorsun kölgede. Ondan sonra bir paketliyorum bir yere. Güz geldim Ekim ayında. Kaynatıyorsun, kazana oturtturuyorsun, altına ateş yakıyorsun. Buhurundan damlama yapıyorsun, ondan oluyor.
Hmm.
Kekik suyu.
Organik kekik suyu arayanlar Kemer Mahallesi'ne gelsinler.
Organik. Ha, organik.
Hem de her şeye faydalı.
Her şey faydalı.
Değil mi? Kekik suyu.
Hazmedeme, tabii midene, her şey, her şey faydalı.
Öksürük, möksürük, şeker.
Hı hı.
Her şey faydalı.
Şu yemenileri siz mi yapıyorsunuz?
Evet, bunları biz yapıyoruz.
Evet, biz yapıyoruz.
Çok güzel, ellerinize sağlık. Bunları pazar günleri köy pazarında satıyorsunuz. Değil mi? Köy pazarına bayağı gelen var mı Şefika Hanım?
Var, Manisa'dan falan memnunuz biz. Manisa'dan yani otobüslerle geliyorlar arada.
Her pazar Kemer Mahallesi'nde köy pazarı var.
Evet.
Organik ürünler var. Herkesi bekliyoruz.
Manisalıları bekliyoruz özellikle.
Kemer Mahallesi'ne Manisalıları, Türkiye'nin her yerinden herkesi, yolu düşen herkesi bekliyoruz.
<laughs> Evet.
Hem mahallemize, kadınlarımıza destek olun, hem de organik ürünlerini alın.
Evet, aynen.
<clears throat> Efendim, bugün Salihli ilçemizin Kemer Mahallesi'ndeydik. Bir dahaki programımızda görüşmek üzere. Kemer Mahallemizden sevgiler.
Ateş attım samana, bak dumana, dumana. Senin zalim ananı ben getirdim imana.
Gımıldan gımıldan gımıldanıver, ah şöyle nazlım gımıldanıver. Gımıldan gımıldan gımıldanıver, ah şöyle nazlım gımıldanıver.
Kahvede koydum cezveye, yarim gitmiş gezmeye.
Daha küçükten alıştım akız seni görmeye.
Gımıldan gımıldan gımıldanıver, gah şöyle nazlım gımıldanıver. Gımıldan gımıldan gımıldanıver, gah şöyle nazlım gımıldanıver.